Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Keban'da devam eden seksen sekiz adet TOKİ konutu ve yapımı tamamlanan yeni mezarlık alanı ile ilgili açıklamada bulundu.
Keban Belediyesi'nin çalışmaları devam ediyor. Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı, belediyenin faaliyetlerini anlattı. Keban'da yapımı devam eden seksen sekiz adet TOKİ sosyal konutu hakkında açıklama yapan Başkan Atlı, konut alanlarını Keban Belediyesi olarak ücretsiz hibe ettiklerini belirtti ve konutların altı ay içinde tamamlanıp hak sahiplerine teslim edileceğini söyledi.
TOKİ tarafından ilçemiz yani seksen sekiz konutluk sosyal konutumuz yapımına başlandı. yüzde ellisi bitmek üzere. altı ay içinde bitecek nasip olursa. Konut alanı bizim belediyemize aitti. Biz de şeysiz yani ücretsiz hibe ettik onu. Vatandaşlarımız daha çok ucuza şey yapsın diye. Kendilerine mal olsun yani biraz daha indirimli olsun aldıkları evler.
Keban'a yeni mezarlık alanı yapıldığını da belirten Başkan Fethiye Atlı, ilçe sakinlerine bu konuda sitem etti.
Yine İller Bankası Genel Müdürlüğü'nden hibe, malzeme hibe desteği alarak yeni mezarlık alanı yapıldı. Defin işlemleri de başlanıldı ama hemen şuradan karşıdan görünüyor. Böyle asfalt bir yol var, yanında bir bina var tepede. Orası, bu konuda ben şöyle söyleyeyim, ilçe halkına birazcık sitem edeceğim. Allah razı olsun, kendileri ilk geldiğimizde çok sitem etmişlerdi. İşte Keban'a yeni bir mezarlık alanı diye. Ya şimdi mezarlık alanı yaptık, kimse oraya gitmek istemiyor. Yani benim istirhamım Kebanlardan lütfen ne olursun şu yeni mezarlık alanı gerçekten çok güzel bir alan, temiz. Ee, bir, biraz böyle bir iki şey rötuş kaldı, onları yapacağız nasip olursa. Ve bir özelliği de olacak yeni mezarlık alanımızın, her gün orada Kur'an okunacak. E, şu anda elektrik işlemlerini yaptıktan sonra elektrik bağlanılmadı. O bağlandığı an biz orada her gün e, oradaki e, geçmiş, e, vefat etmiş insanlarımıza Kur'an-ı Kerim dinlettireceğiz inşallah. Bunu da yapacağız. Ben Kebanlardan rica ediyorum lütfen ne olursunuz bu saatten sonra öyle annemin vasiyetiydi bana ama yer yok gerçekten yeni mezarlıklar. Yani yürürken yemin ediyorum o mezarlıklar kazılırken mezarlara basa basa gidiyorlar. Yer kalmamış ama yine de inatla hala bunu sürdürüyorlar. Bir şey de diyemiyoruz. Ha biz şunda şunu yapıyoruz, belki onları üzüyoruz ama e, eski mezarlıklarda biz hiçbir zaman bir şeye destek vermiyoruz. Kendileri kazıyorlar mezarlarını. Ama biz orada yeni mezarlık alanında her şeyle biz destek oluyoruz. Kazılmasına, defnedilmesine her konuda biz destek veriyoruz. Ama burada biz onu yapmıyoruz. Onun için kendileri kusura bakmasınlar.